Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar. iki bin yirmi altı yılı sizin için zihinsel uyanışın, kadersel devrimin ve özgür ruhun yükselişinin yılı. Evrenin diliyle konuşmak gerekirse, zaman senin içindeki dihiyi uyandırmak üzere hizalanıyor. Yıllardır bastırdığınız fikirler, ertelediğiniz hedefler ve sınırlandırılmış potansiyeller bu yıl birer birer görünür hale geliyor. Çünkü iki bin yirmi altı, Kova bilincinin doğuş yılı. Düşünceleriniz, vizyonunuz, hatta duygularınız bile daha yüksek bir titreşime geçiyor. Ocak yeni ayı ile yıl başlıyor. Bu enerji adeta zihninizi yeniden programlıyor. Yeni ay, ben kimim değil, ben neyi temsil ediyorum sorusunu soruyor size. Bu dönem kişisel yeniden doğuş enerjisini getiriyor. İmajınızı, hedeflerinizi ve kimliğinizi yenileme cesaretiyle dolusunuz. Gizli gücünüz, vizyoner özgüven. Düşüncelerinizde bir kıvılcım yanacak. Bu kıvılcım tüm yılın rotasını çizecek. Şubat dolunayı, ilişkiler ve ortaklıklar alanında güçlü bir aydınlanma getiriyor. Artık kimlerle aynı frekansta olduğunuzu, kimlerin sizi aşağı çektiğini fark edeceksiniz. Evren diyor ki, kendini kaybetmeden bağ kurmayı öğren. Bu dolunay, özgürlük içinde birlik dersini öğretir. Gizli gücünüz, duygusal mesafeyle sevgi arasında denge kurabilme bilinci. Mart yeni ayı, finansal alanınızda yepyeni bir sayfa açıyor. Yeni gelir kaynakları, beklenmedik kazanç fırsatları ya da özgürlük getiren bir iş değişimi sizi bekliyor olabilir. Bu yeni ay, maddi özgürlük, zihinsel özgürlük temasını hatırlatır. Kova için para artık sadece geçim aracı değil, özgürlüğün anahtarı. Gizli gücünüz, değeri yeniden tanımlama beceriniz. Nisan dolunayı, içsel dünyanızda geçmişle yüzleşme zamanını getiriyor. Bilinçaltınızdan yükselen anılar, rüyalar ve sezgiler bu dönemde artabilir. Dolunay diyor ki, zihnini arındır, kalbini hafiflet. Bu farkındalıkla geçmişle olan karmasal bağlar çözülür. Kovanın gizli gücü burada devreye girer. Duygusal detoks yoluyla zihinsel berraklık kazanma. Mayıs yeni ayı, iletişim, eğitim ve yeni bilgi alanlarında büyük bir sıçrama yaratır. Bir fikir, bir proje veya bir topluluk içinde sesiniz duyulabilir. Kova için bu enerji, bilgiyi paylaşarak çoğalmak anlamına gelir. Yeni bir sosyal medya projesi, eğitim programı veya dijital girişim bu dönemde hayatınıza girebilir. Gizli gücünüz, zihinsel hız ve teknolojik vizyon. Temmuz dolunayı, iş, sağlık ve günlük düzeninizde bir dönüm noktası yaratır. Artık neyin size hizmet ettiğini, neyin enerjinizi tükettiğini net olarak görebilirsiniz.
Dolunay size diyor ki, verimlilik, sınır koymaktan geçer. Gizli gücünüz, disiplinli özgürlük. Ruhunuzu daraltmadan düzen kurmayı öğreniyorsunuz. Ağustos yeni ayı, ilişkilerde yeni bir başlangıcı simgeliyor. Aşk, ortaklık ve işbirlikleri alanında yepyeni dinamikler oluşabilir. Bu dönemde kova, yalnızlık değil, ruhsal ortaklık arar. Yeni ayın mesajı net. Ben değil, biz. Gizli gücünüz, entelektüel bağ kurma becerisi. Ekim dolunayı, hayat amacınızla ilgili büyük bir farkındalık getiriyor. Kariyeriniz, toplumsal rolünüz, hayata katkınız yeniden tanımlanıyor. Bu dönem bir döngünün kapanışı, yeni bir misyonun başlangıcı. Evren size diyor ki, toplumu dönüştürmek istiyorsan önce kendi inançlarını dönüştür. Gizli gücünüz, vizyoner liderlik. Kasım yeni ayı, spiritüel ve duygusal alanlarda yenilenmeyi getirir. Bu dönem sezgileriniz güçlenir, rüyalarınız mesaj taşır. Meditasyon, ruhsal farkındalık veya yaratıcı sanatlarla ilgilenmek size derin bir huzur verebilir. Bu yeni ay, bilincin sessiz devrimi enerjisini taşır. Gizli gücünüz, sezgisel bilgelik. Aralık dolunayı, yılın sonunda sizi bir kutlama enerjisiyle karşılar. Toplumsal çevrenizdeki başarılarınız, ilham verici projeleriniz ve özgün fikirlerinizle fark yaratırsınız. Evren diyor ki, yalnızca düşüncelerin değil, titreşimin de fark yaratıyor. Bu dolunay, yıl boyunca attığınız vizyoner adımların meyvesini getirir. Kova burcu ve yükseleni Kova gizli güçleri ve iki bin yirmi altı enerjileri. Zodyak'ın vizyoneri uyanıyor. Sevgili izleyiciler ve astroloji yolculuğunun bilge yolcuları. Şimdi geldik Zodyak'ın en özgür, en ilerici, en zihin ötesi enerjisine. Kova burcu ve Kova yükselen. Bu burç, geleceği bugüne taşıyan, yeniliklerin tohumlarını atan, özgürlüğü bir yaşam biçimi haline getiren vizyonerlerin burcudur. Ama iki bin yirmi altıda Kova enerjisi artık sadece bir vizyon değil, bir evrim dalgası olacak. Bu yıl, Kova burçları için bilincin yükseldiği, ruhsal güçlerin aktive olduğu, toplumsal etkilerinin genişlediği bir dönem başlıyor. Artık sadece farklı olmak için değil, insanlık için bir fark yaratmak amacıyla farklı olacaksınız. Plüton'un Kova burcundaki kalıcı geçişi, sizin için tarihte eşi benzeri görülmemiş bir çağın kapısını aralıyor. Kova ve Kova yükselenler için iki bin yirmi altı, dünyayı değiştirme potansiyelinin somutlaşacağı yıl. Kova burcunun gizli güçleri. Kova burcu, yüzeyde soğukkanlı, özgürlükçü, mantıklı bir enerji gibi görünür.
Ama aslında bu burcun en gizli gücü kolektif bilinçle doğrudan bağlantı kurabilmesidir. Kovanın zihni bireysel değildir, evrensel bir aklın uzantısıdır. Ve iki bin yirmi altıda bu evrensel bağlantı hatlarınız tamamen aktif hale gelecek. Kozmik zihinle uyum yeteneği. Kovanın zihni, çağının ötesindedir. Bu burcun gizli gücü, henüz olmamış bir şeyi hissedebilme kapasitesidir. iki bin yirmi altıda bu özellik olağanüstü derecede güçlenecek. Yeni fikirler adeta gökyüzünden akacak. Bilimsel, sanatsal ya da manevi vizyonlar keskinleşecek. Ve kova bireyleri, insanlığın kolektif enerjisine yön verebilecek sezgisel bir akıl geliştirecek. Sizler, iki bin yirmi altıda geleceğin dilini konuşan insanlar olacaksınız. Enerji alanlarını şekillendirme yeteneği. Kova burcu hava elementine aittir. Ama yöneticisi Uranüs'ün etkisiyle elektriksel enerji taşır. Bu burcun enerjisi adeta bir frekans gibidir. Bulunduğu ortamın enerjisini değiştirir. iki bin yirmi altıda bu elektromanyetik etki alanınız genişleyecek. İnsanlar sizin yanınızda farklı hissedecek. Fikirleriniz, duruşunuz, hatta sessizliğiniz bile çevreyi dönüştürecek. Bu enerjiyle liderlik dönemidir. iki bin yirmi altı enerjileri, Plüton'un uyandırdığı büyük dönüşüm. iki bin yirmi altı yılı, Kova burcu için adeta bir yeniden doğuş evresidir. Plüton artık tamamen sizin burcunuzda kalacak ve bu, Kova bilincinin gezegen ölçeğinde uyanışı anlamına gelir. Ama bu uyanış önce bireysel düzeyde sizde başlayacak. Kişisel dönüşüm, ben farklıyım, dan ben birleştiriciyim, ey geçiş. Uzun yıllardır Kova enerjisi bireysel özgürlük mücadelesi veriyordu. iki bin yirmi altıda ise bu mücadele evrim geçiriyor. Artık bireysel özgürlük değil, kolektif bilinç özgürlüğü önem kazanıyor. Kova burçları, insanları birbirine bağlayan görünmez enerjilerin rehberi haline gelecek. Yani farklı olmanın gücü artık birleştirici vizyon a dönüşecek. Ruhsal aktivasyon, kozmik bilinçle uyanış. Plüton'un etkisiyle birlikte Kova burçlarının bilinçaltı yeniden yapılandırılıyor. Bu yıl rüyalarınız, sezgileriniz, sembollerle dolu içsel mesajlarınız güçlenecek. Meditasyon, telepati, frekans çalışmaları, enerji alanı dengeleme gibi spiritüel pratikler size olağanüstü bir açıklık kazandırabilir. Kova artık sadece düşünmeyecek, hissederek bilecek. Toplumsal etki, değişimin öncüsü. iki bin yirmi altı yılı, Kova burçları için toplumsal reformlar, yeni sosyal düzenler, insan hakları, çevre, teknoloji ve etik alanlarında öncülük yılı.
Bu dönemde bir sözünüz, bir fikriniz, bir dijital platformda attığınız tek bir mesaj bile geniş yankı yaratabilir. Kova enerjisi artık bireysel değil, kolektif güç olarak çalışacak. İş, kariyer ve toplumsal görev. iki bin yirmi altıda Kova burçları için kariyer alanı vizyoner liderlik dönemine giriyor. Artık geleneksel yollar değil, yenilikçi fikirler sizi başarıya taşıyacak. Teknoloji, medya, inovasyon, danışmanlık, sürdürülebilirlik, eğitim veya insan hakları gibi alanlarda öne çıkabilirsiniz. Plüton etkisiyle bulunduğunuz konumda sessiz ama derin bir güç olacaksınız. Kova yükselenler, özellikle yönetici veya stratejist rollerinde fark yaratacak. Gizli gücünüz, geleceği önceden hissetmek ve hazırlıklı olmak. Bu sezgisel hazırlık sayesinde iki bin yirmi altıda attığınız adımlar iki bin otuzların temelini oluşturabilir. Bu yıl, kariyerinizde radikal ama doğru hamleler yapmaktan korkmayın. Çünkü artık siz sadece bir çalışan değil, bir sistemin mimarısınız. Aşk ve ilişkiler, zihinsel ve ruhsal birlikler dönemi. Kova burçları için aşk, her zaman zihinsel uyumla başlar. Ama iki bin yirmi altıda bu dinamik değişiyor. Artık kalp ve bilinç aynı anda devrede olacak. Yani hem zihin hem ruh eşinizi çağırıyorsunuz. Bu yıl, ilişkilerde farklılıklar aracılığıyla büyüme yaşanacak. Kova, özgürlüğü elden bırakmadan bağ kurmayı öğrenecek. Yeni başlayan ilişkiler beklenmedik, sürprizlerle dolu ama derin bir ruha sahip olacak. Uzun süredir ilişkisi olan kovalar içinse iki bin yirmi altı, duygusal yeniden yapılanma yılıdır. İlişkilerdeki kurallar, roller ve dengeler değişebilir. Fakat bu, arınma içindir. Gerçek bağlar güçlenecek, yüzeysel olanlar sessizce son bulacak. Spiritüel olarak, bu yıl birine çekilmenizin nedeni ruh sözleşmesi olabilir. Karmik bağlantılar, telepatik iletişim ve içsel tanıma anları yaşayabilirsiniz. Sağlık ve enerji alanı. Kova burçları iki bin yirmi altıda sinir sistemi, dolaşım ve zihinsel yorgunluk konularına dikkat etmeli. Zihinsel hızınız artacak. Bu nedenle enerjinizi dengelemeniz önemli. Meditasyon, yoga, doğa yürüyüşleri, frekans terapileri gibi uygulamalar sizi stabilize eder. Ayrıca teknolojiyle çok iç içe olduğunuz için enerji detoksu yapmanız da faydalı olur. Zaman zaman dijital sessizlik alanları yaratın. Kovanın enerjisi elektrik gibidir. Fazla biriktiğinde kaygıya, azaldığında ilgisizliğe dönüşür. Bu nedenle iki bin yirmi altıda denge en büyük ilaçtır. Ruhsal yolculuk.
kozmik bilince uyanış. iki bin yirmi altıda Kova burcu için en önemli anahtar kelime, uyanış. Ama bu, dramatik bir uyanış değil, sessiz, bilinçsel, kadersel bir fark ediştir. Kova, artık sadece birey değil, kolektifin rehberi olma aşamasına geçiyor. Ruhsal olarak üçüncü göz, taç çakra ve kalp merkeziniz aynı anda aktive olabilir. Bu da sezgisel vizyonunuzu ve şefkat kapasitenizi artırır. Birçok kova, iki bin yirmi altıda yeni bir yaşam felsefesi benimseyecek. Eski kimliğini sessizce bırakacak ve evrensel insan bilincine yükselecek. Bu, bireysel değil, insanlık için bir dönüşümdür.